Sevgili kardeşim, bu satırları dinlerken belki kalbinde ağır bir yük, dilinde bitmeyen dualar var. Belki uzun zamandır bir iş, bir eş, bir sağlık ya da bir huzur bekliyorsun. Dualar ediyorsun, gözyaşların yanaklarına süzülüyor ve bazen acaba Rabbim beni duyuyor mu diye geçiriyorsun içinden. Bil ki hiçbir dua boşa gitmez. Hiçbir gözyaşı boşa akmaz. Hiçbir sabır karşılıksız kalmaz. Rabbimiz her şeyi görür, işitir ve bilir. O duaları da işitiyor, sabrını da biliyor. Ve senin için en hayırlısını hazırlıyor. Kur'an'da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bana dua edin, size icabet edeyim. Mü'min Suresi altmışıncı ayet. Bu bir vaat değil, bir müjdedir. O halde şimdi kalbimizi açalım, duanın ve sabrın ne büyük bir nimet olduğunu birlikte hatırlayalım. Sabır ve dua imtihanı. Dua bir ibadettir, sabır ise o ibadetin zırhı. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır teslimiyet ve tevekküldür. Dua ettikten sonra sonucu Rabbine bırakmak, onun hikmetine güvenmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Dua ibadetin özüdür. Tirmizi. Yani dua sadece bir istek listesi değil, kulluğumuzu, aciziyetimizi ve Rabbimize olan sevgimizi ifade etmenin bir yoludur. Belki de sen şu anda hayatının en önemli dönüm noktasındasın. Zor günler geçirdin, imtihanlar yaşadın, gözyaşların aktı. Fakat unutma, sabırla edilen dua bir tohum gibidir. Toprağın altında sessizce büyür. Zamanı geldiğinde filizlenir ve çiçek açar. Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına bak. Kardeşleri onu kuyuya attı. Yıllarca zindanlarda kaldı. Ama sabretti. Allah'a yöneldi ve sonunda Mısır'ın azizi oldu. Musa Aleyhisselam'ın duasına bak. Yıllarca kavmiyle mücadele etti. Sonunda deniz yarıldı. Hazreti Zekeriya Aleyhisselam yaşlılıkta evlat istedi. Sabırla dua etti ve Yahya Aleyhisselam dünyaya geldi. Her biri sabırla dua etti. Sonunda Rabbimizin rahmeti onları kuşattı. Senin duan da böyle. Belki şu an görünmüyor ama toprağın altında çimleniyor. Belki sen de Yusuf gibi bir kuyudasın. Musa gibi denizin kenarında, Zekeriya gibi bekleyiştesin. Ama bil ki sabırla edilen dua hiçbir zaman karşılıksız kalmaz.
Sonucu Allah'a bırakmak. Dua ettikten sonra beklemek kolay değildir. Kalbimiz hemen sonucu görmek ister. Oysa Rabbimiz her şeyi bir ölçüyle yaratmıştır. O ölçünün adı hikmettir. Bazen istediğimiz şey hemen verilmez. Çünkü daha hayırlı bir zaman ya da daha hayırlı bir şekil vardır. Allah Kur'an'da buyuruyor. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlıdır. Ve olur ki sevdiğiniz bir şey sizin için şerlidir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara suresi iki yüz on altıncı ayet. Bu ayet bize teslimiyeti öğretir. Sen duanı et, sebeplere sarıl ama sonucu Rabbine bırak. Çünkü o senin senden daha iyi bilir, kalbinden geçeni, gözünden akan yaşı bilir. O senin Rabbin, sen onun kulusun. Duaların kabul olduğu an. Kardeşim, belki bugün bu videoyu dinlemen de bir işarettir. Belki bu sözler sana Rabbinden bir mesajdır. Çünkü hiçbir şey tesadüf değildir. Rabbimiz kuluna en ihtiyaç duyduğu anda ilham verir. Gönlüne huzur verir. Yollarını açar. Duaların kabul olduğu an geldiğinde hayatına bir ferahlık, bir kolaylık hissedersin. Kapalı kapılar bir bir açılır, yollar genişler. O zaman şükretmeyi unutma. Çünkü şükür nimeti arttırır. Umudu kaybetmemek. Sabır ve dua bir müminin en büyük gücüdür. Sen dua etmeye, sabretmeye ve tevekkül etmeye devam et. Belki bugün duanın kabul oluş anıdır. Belki de Rabbimiz seni daha büyük bir hayra hazırlıyordur. Kalbini ferah tut, umudunu diri tut. Duaların kabul olduğu an geldi derken kastımız şudur. Sen duayı ettin, sabrı gösterdin, tevekkülü öğrendin. Bu hal senin için zaten bir rahmettir. Karşılığında Rabbimizin yardımı sana en güzel şekilde gelecektir. Ey Rabbim, kalplerimize sabır, dilimize dua, gönlümüze huzur ver. Dualarımızı en hayırlı zamanda kabul eyle. Bize tevekkülün ve şükrün en güzellerini öğret. Kardeşim, bu sözlerle videomuzu bitirirken sana şunu söylemek istiyorum. Bugün bu videoyu dinlediysen bil ki senin için bir müjde var. Duaların boşa gitmedi. Sabrın zayi olmadı. Rabbimiz her şeyin en güzelini hazırlıyor. Ona güven, ona sığın, ona tevekkül et. Çünkü o kullarını asla bırakmaz.